Ulan botlar, selamünaleyküm. Arkadaşlar efsane efsanenin efsanesi bir videoyla karşınızdayım. Bugün ne yapacağım dersiniz? Bugün e, Kasaba Craft diye bir seriye başladım arkadaşlar. Yakında zaten videoları da gelecek. Şu an Berkeler falan katılıyor. Salın arkadaşlar. Ben çünkü e, benim ben bilgisayar yine yolları falan da koyacağım. Yapacağım arkadaşlar. Onları hallediyorum şimdi. E, Berke'nin yarın doğum günü. Doğum günü için de buradan başlıyorum. Senin canını yerim arkadaşım. Şimdi eşya modumuz var arkadaşlar. E, mutfağı yaptım. Yapıyorum arkadaşlar şu an. Diğer odaların çoğunu yaptım. Yani hepsini yaptım. Bir mutfakla onun odası kaldı. Dedim ki bunları da videoya alayım. Zaten hiç konuşmamaktan sıkıldım. İnsan olarak. Şöyle bir şunları aldım. Başka hangilerinden alalım? Başka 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 başka. Gelelim ben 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 aşka. Nasıl? Arkadaşlar diyetine geldi. Şimdi vereyim arkadaşlar. Zaten çoğu insan bilir. Benden daha popüler çünkü. Zaten çoğu. Bütün YouTuber'lar abi benden daha popüler de. Ee, bizim ekipte en popüler olan benim. Benim dışında herkes, bütün çoğu YouTuber benden daha popüler. Ama olsun arkadaşlar. Biz popülerliğimizde değil, ismimin anılmasını istiyorum ben. Arkadaşlar çoğu YouTuber direkt YouTuber olamadı arkadaşlar. Yani çok değişik bir cümle kurmuş olabilirim az önce. Çoğu insan direkt YouTuber olamadı. Şimdi doğru kuruyor. Yani YouTuber zaten arkadaşlar olunmaz. YouTuber'ı çoğu insan para için yapıyor. Mesela Enes Batur artık bence para için yapıyor. Neyse bu konulara hiç girmeyelim de neyse. Evet, buradan bir ne lazım lan falan diyormuşum. Şöyle e, huş, huş ağacımızı alalım. Bu ne ya? Huş ağacı. Öğretmen huş ağacı yok dedi. Bak şimdi bizim aramızda kavga çıkar. Hocam bak. Ladin var. Çam odunu var. Koruma odunu var. Suyu var. Düğmesi var. Anlamadım ya. Hocam beni buradan izliyorsan sana selamlar olsun. En sevdiğim öğretmenim sensin. <laughs> Ase botanya. O bella ciao bella ciao bella ciao espalive. Ase botanya. Tokatlarım ha seni. Ha şu şekilde. Ha. Bu da bu şekilde. Ha bak bu da, bu direkt geldi bak. Bu iyi. Bekle lan, bunun neresi ya? Şuraya koy. Sen nasıl pişiriyorsun kardeş? Eti veriyoruz. Oha lan bu daha iyi belki. Ee, fırınları kullanma kanka. Yani cam falan pişirmeyeceksen. Oradaki fırınları kullanma, yemek piş pişireceğinde burada, burayı kullan. Aslında arkadaşlar bunu concuma eklemek gerekiyor biliyor musun? Yemek sıkıntımız fullden çözülür. Yemek pişirme sıkıntımız. Daha doğrusu bizim kömür sıkıntımız birazcık var Concon'da. Al ya şunu. Kırmızı elma. Asebotanya. O ben arkadaşlar yeşili Nicat çık bu videodan. Arkadaşlar Nicat efsane uyuz oluyor, ben biliyorum. Nicat'ın bütün oyunlarını biliyorum ya. Bir dahaki geldiğinde falan oyunda yiyeceğim onu. Nicat ve arkadaşlar İstanbul'a falan gelmiyor yani, yanlış anlamayın sakın. Zaten arkadaşlar yakında çok güzel bir tanıtım yapacağım. Ee, ne tanıtımı derseniz yiyecek modu tanıtımı. Ona birkaç tane hamburger de bırakacağım arkadaşlar. Şerefsiz değilim ben. Ama herkese söylüyorum. on Nisan'da ben de sizden bu performansı bekliyorum ha. Oğlum Berke bak, ben yarım saattir bu evi yapmaya uğraştım ha. Yarım saat dersim yalan olur. Şimdi o doğru oturup evi konuşmayalım. Evi oturup doğru konuşalım. Arkadaşlar yarım saat değil. Bakın şu an saat beş. Ben saat on ikiden beri burayı yapıyorum. Ben şu an sinirlendim. Zaten yarın veya öbür gün bu seriye başlayacağım. Şu an beş dakika oldu lan video. Ee, şimdi ben size bir craft yanında göstereyim. Şuraya bir crafting koyayım. Abi ya yeter ya yeter. Şuraya koyayım.
Şey neydi ismi, şunu da koyalım. Arkadaşlar o kadar eşya modu olsa bile ben yine bunu kullanacağım. Neden? Çünkü klasik bir Minecraft oyuncusuyum ben her zaman. Bunu bilin. <laughs> Bunu bilin de gelin oğlum. Ee, su başka bize ne lazım? Bize tuzağı. Arkadaşlar kimisi şu şekilde yapıyor. Kimisi tuzak kapısından yapıyor Nicat gibi. Kimisi de şalterden. Ben e, tu-, tuzak kaynasından yapıyorum genelde. Fırınların orada olacak. Ve bu su böyle değil. Bu su böyle olmaz. Yani çoğu bu Minecraft builder'ı bilir. Nicat öğretti bunu da bana. Şu şekilde. Güzel oldu ya oğlum. Bakın temiz suya benzemiyor mu bu? Herkesin aklına temiz su olarak bu girmiştir bak. yüzde yüz net. Hı. Şimdi gelelim birkaç tane e, yemek yapmayı göstereyim size. E, ilk önce şuraya gidelim. Şöyle. Bundan yemek yapılmıyor diye hatırlıyorum. Crafting'i aç ya. Üf, bende nasıl bir cahil var. Bundan yemek yapılmıyor benim sanırım. Ee, ekmek. Şöyle altmış dört her yemekten altmış dört tane bırakacağım. Ee, bütün her şeyi bildiğim için arkadaşlar komut konusunda. Yani komutçu olarak herkes beni çok seviyor arkadaşlar komutçu olarak. Çünkü Minecraft geçen gün otuz kişilik bir server yaptık komutçular yarışması diye. Ee, birinci çıktım arkadaşlar. Daha doğrusu Nicat yaptı. Nicat kendisi de komut yazdı ha. Nicat da yaptı. Hiç kimse bana yetişemedi. Mesela e, al, mesela komut alma bloğu, bariyer alma Nicat da yaptı. Komutu da Nicat yaptı. Ama e, modlar falan da olduğu için Nicat o taktiği bilmiyor. Mod taktiğini. O yüzden orada ben kazandım. Yani öyle bir yarışma yok aga. Ben her zaman komutta kazanırım. Şu an diyeceğim lan gerizekalı komut mu yapıyorsun diyenler olabilir. Yok aga, ben şu an sadece elimi alıştırıyorum aga. Ee, sana sushi bırakmayacağım belki. Çünkü sushici dükkanı yapacağım. Oradan satın alacağım. Hamburgerci falan da yapacağım.
Ee, videoyu şimdi gece yüklemeye başlayacağım arkadaşlar. Çünkü sabah anca yüklenir. Onun da videoyu görmesini görmesini istiyorum. Kendini yalnız hisset yalnız ananı sikeyim konuşamıyorum. Yalnız hissetmesin arkadaşlar doğum gününde. Hiçbir arkadaşım ben öyle şerefsizlik yapmam yani. Bir de yapıyormuş. Şöyle şundan da alalım iki stek. Ee, şerefsizlik nasıl bir şeydir? Mesela ben bu adamı iyi gününde yanındaysam kötü gününde de olmam lazım. Şöyle şunları bırakalım, ekmekleri. Ya bir tövbe yarabbi, tövbe estağfurullah. Neyse bir videonun daha sonuna geldik. Pizza falan vardı da uğraşmayacağım. Yani onları şey dışında uğraşacağım. Arkadaşlar şimdilik böyle yaptım biraz. E, odayı yapmayacağım. Çünkü e, en son Berke'nin görmesini istiyorum odasını. E, zaten şimdi uy- uyuyordur da. Ama yarın yarın görmesini istiyorum. Belki sabah izleyebilir bu videoyu. Çok riskli. O yüzden arkadaşlar <coughs> uzun lafın kısası simetrisiz olmuş aga. Ben burayı halledeceğim. Tamam mı sen? Bana güven. Bekle, hatta şimdi gözünün önünde yapayım. Ee, arkadaşlar bir videomuzdan daha bu kadardı. Yani belki bir ev yapmaya çalıştım arkadaşlar. Ben bu kadarını yapabiliyorum. Daha yükseğini yapabilen varsa yapsın arkadaşlar. Gönderiler atın Berke'ye. Neyse arkadaşlar, uzun lafın kısası lan botlar. Görüşürüz.